Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Sizlere gerçekten de çok teşekkürler. Bu arada açılışımıza katılan Sayıcı Kadınlar Günü kutlu olsun diyoruz. Kadın olmazsa hayat olmaz, yaşam olmaz, aile olmaz.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlar başımızın tacı diyoruz. Öncelikle biraz önce de bir sergiye katıldık. Çok değerli üretim yapan hanımlar var. Onlara sahip çıkmak, hem ev ekonomisine destek olmak, hem de bu emekleri sergilemek çok değerli, çok önemli. Dünya Kadınlar Günü'nün bir başka önemi daha var. Şiddete karşı dirençli olan bir toplum yaratmak. Bu çalışma içerisinde dün de bir yürüyüş yaptık ve bunu da devam ettireceğiz. Bu ülkede kadınlara sahip çıktığımız zaman, kadınların eğitimine destek verdiğimiz takdirde çocuklarımızın da geleceğinin çok daha iyi noktada olacağını görüyoruz ve inanıyoruz. Bu açıdan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Armağanımız olacak sizlerin. Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Hürriyet Hanım başta olmak üzere yönetim kurulunu ve bu kadın kooperatifi üyelerini yürekten kutluyorum. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar, başarılı çalışmalar yapıyorlar. Bornova Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bu kadınlarımızın emeklerine gösterdiği katkıdan ve destekten dolayı kutluyorum.
Gerçekten. Çok güzel oldu yani bu açıdan.
Tebrik ederiz efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Kadınlar Günü. Sizin de Kadınlar Günü. Hepimizin Kadınlar Günü. Evet.
Tüm Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun efendim. Sizlere Belediye Başkanı Doktor Mustafa
Dedik, yasaklar başladı. Sen sonumuzu hayreyle. Sen de kimsin?
Ben Havva'yım.
Memnun oldum. Aslında döndü değil, henüz dönemedi. Sen benimle alay mı ediyorsun lan?
Ne oldu ki?
Bir de soruyor.
Kaldı be. Az kaldı bitiyor.
Hadi kız, çocukları yapın da gel.
Yatırırız bey. Karınlarını bir doyurayım, yatırırım.
Başkanımız da güçlüyüz. Mustafa Kemal
Bizler Bornova Belediyesi'nde yerel yönetimlerde bunu başarmak için kooperatiflerle, kadın kollarımızla hep beraber çalışıyoruz. Ve bu bizim çalışmamız yetmiyor. Sizlere ihtiyacımız var. Daha sık bir araya gelip sizlerdeki görüş ve önerilere ihtiyacımız var. Bu açıdan iletişimi hiçbir zaman bırakmadan Bornova Belediyesi ile sizlerin bu etkinliklerde bir araya gelmesi bizim için çok değerli. Ben hepinize bugün katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldin. Ne haber? Nasıl gidiyor? Sağlık iyi mi?
Şöyle evden
Mustafa Kemal Atatürk, toplumda kadınları geri bırakan toplumlar geride kalır demiştir. Ne büyük söz. Bugün Türkiye'de de baktığınızda birçok konuda kadınları geride bırakmaya çalışan bir anlayış var. Bizler yerel yönetimler olarak olabildiğince kadınların daha önde olması, erkeklerle yan yana olması çok değerli, çok önemli.
Evet başkanım. Buradayız.